Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Speedman'i. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere PES iki bin on yediye <clears throat> en güncel yamayı nasıl yapacağız sizlere onu göstereceğim. Arkadaşlar sizlere açıklamaya bir e, link vereceğim ve o linkiden e, bu R A R dosyasını indireceksiniz. Bu dosya indiğinde masa üstünüze atacaksınız ve iki kez çift tıklayacaksınız. İçindeki dosyayı da yine aynı şekilde masa üstüne atacaksınız. Ben de zaten e, burada var. Gördüğünüz gibi. Ee, evet burada. Orada var. Arkadaşlar buna çift tıklıyoruz. Ee, ilk kere. Bu arada sizlere bir şey söylemek istiyorum. Bu yamada Süper Lig eklentisi yoktur. Eğer isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Onu da belki bugün veya yarın çekebilirim. Ee, gelen şeye evet'e bastıktan sonra next diyoruz. Next diyoruz. Ee, bu üç noktaya basıyoruz arkadaşlar. Ee, buradan yapmamız gereken işlem P E S'inizin kurulu olduğu klasörü seçmek. Ben hemen seçiyorum. Evet, ben seçtim ve next diyoruz. Bakın bu olacaktır arkadaşlar. Ben yapmayacağım çünkü bende var zaten bildiğiniz üzere. Ben buradan evet deyip çıkacağım. Ee, siz çıkmayacaksınız. Dediğim gibi bunda bir Süper Lig eklentisi yok. Arkadaşlar şimdi e, sizlere göstermek istiyorum P E S'i, içindeki oyuncuları falan filan. Ee, bir görün işte takımları. Ee, size onu göstereyim. Seveceğinizi düşünüyorum ben zaten. Çünkü çok güzel, çok eğlenceli. Hemen açılıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi P E S'imiz. Herhangi bir tuşa bas. Evet. Evet, şu anda açılıyor. Bekleyelim biraz. Evet diyorum, ok diyorum buradan. Hemen şimdi bakın. Düzenliğe girelim hemen. Buradan sizlere göstereyim takımları falan. Evet. Ee, oyunculara girelim. Takımlar zaten buradan gözüküyor. Mesela bakın, yani tüm takımlar var. Mesela Pulisic e, veya şey neydi onun adı, Ziyech. Ziyech bakın sağ üstte, en sağ üstte var. Demek ki güncel. Ee, gördüğünüz gibi bende Süper Lig'de var. Ee, çünkü ben bu yamayı kurdum. Eğer isterseniz size de bu yamayı kurmayı gösterebilirim. Ama sizde zaten bu olmayacağı için sizde diğer Avrupa takımları olacaktır ve onun içinde olacaktır takımlar. Ee, onu söyleyeyim. Ben de Süper Lig olduğu için takımlar burada. Ama eğer zaten Süper Lig olmasını isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ligler var. Mesela Dortmund'a bakalım alanda. Ee, Bende yüz yaması da var. O yüzden böyle, pardon, e, ben aktif etmemişim. Neyse bakın gördüğünüz gibi güncel yüzlerini de isterseniz onları da çekebilirim. Böyle gerçek yüzünü. E, gördüğünüz gibi Haaland, işte Sancho, Burki, Emre Can var. Sonra Hummels, Bellingham, Muniro, Minier, Guerreiro. Bunlar var işte. Reus var, Reus. Çok sevdiğim futbolcular. Neyse bunlar var. Ee, siz de yani yapabilirsiniz bu yamayı. Dediğim gibi açıklamaya link vereceğim. Hızlı bir şekilde yapacaksınız siz de. Ee, video ile alakalı sorularınız olursa yorumlara belirtmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.